Viyana Taksi'den merhaba. Yaşar Bey'le beraberiz. Yaşar Bey, kaç yıldır taksicilik yapıyorsunuz?
Ben yirmi beş yıldır aşağı yukarı taksicilik yapıyorum.
Peki nelerden şikayetçisiniz taksi?
Şikayetçiyiz. Pavşallardan şikayetçiyiz. Pavşallar çok az. Ee, hep yüzde yirmi aşağı, hiç yukarı olduğunu görmedik yani. Biraz pavşallar yükseltseler çok güzel olacak. Niye? Pavş ya pavşalı hiç almayacaksın. Aldığın zaman da pozisyonunu da kaybediyorsun. Yine arka sıralara düşüyorsun. Yani buna bir çare bulunması gerekiyor yani. Özellikle de kırk yüze de kırk yüzün pavşalları çok az. Ondan sonra bir de şu duraklardaki durakları park plus olarak kullananlardan şikayetçiyim. Bazen durağa geliyoruz. Durakta yer yok. Kimse yok.
Mesela yani.
Kolegilitet kalmadı mesela. Eskiden öyleydi yani. Ha, geldi selamlaşırdı. Şimdi selam sabah yok. Taksiciler biraz böyle e, kendi birbirini düşman olarak görmeye başladı. Bilmiyorum ya.
Peki, çok teşekkür ediyoruz röportaj için.
Ben de teşekkür ederim.